Şanlıurfa gerçekten sadece e, peygamberler diyarı değil, aynı zamanda e, tarihiyle, kültürüyle, arkeolojisiyle e, inşallah e, önümüzdeki yıllarda çok daha güçlü bir biçimde dünyanın çok farklı bölgelerinden çok ciddi manada da buranın kültürel zenginliklerini, buranın medeniyet birikimini e, görmeye layık çok önemli şehirlerimizden, beldelerimizden birisi. Şanlıurfa'yı dolaştığımız zaman aslında hak ettiği yeri bulamadığını da adeta şehir merkezinde, sokaklarında da çok net bir biçimde görüyoruz. Neredeyse açık hava müzesi konumunda olabilecek bir e, beldede, topraklarda olmamıza rağmen ve dünyanın her yerinden aslında e, insanlığın e, başlangıcını merak eden insanların ilk uğraması gereken yerlerden birisi bir bölge olması e, gerekliliğine rağmen maalesef e, hak ettiği durumda olmadığını elbette hep birlikte biliyoruz, müşahede ediyoruz. Bugün Şanlıurfa'nın e, keşke bu meselelerini konuşabilseydik, turizmini konuşabilseydik, kültürel zenginliklerini konuşabilseydik. Ama maalesef ülkemizin çok ciddi sorunları e, olduğu gibi Şanlıurfa'nın da çok ciddi, çok derin, e, çok e, acı veren e, sorunları var. Şanlıurfa'ya geldiğimiz zaman daha çok bu gündemle karşı karşıya kalıyoruz. Bu gündemle meşgul olmak durumunda kalıyoruz. Çünkü ülkemizin acı gerçeği maalesef e, Şanlıurfa'da da çok net bir biçimde e, kendisini ifade ediyor. Biz de değerli milletvekili abimizle birlikte, il başkanımızla, e, il yönetici kurulu üyeleri arkadaşlarımızla bugün bir araya geldik. Şanlıurfa'nın sorunlarını, meselelerini görüşeceğiz. Aynı zamanda e, sabahtan beri bazı programları icra ettik. Gün boyu esnaf ziyaretleri olsun, il yönetimimizde, ilçe başkanlarımızla istişare programları olsun. K H K mağduriyetleri konusu Şanlıurfa'nın yine önemli bir meselesi. Bu konu olsun. E, yine baroda şöyle Şanlıurfa penceresinden yargının bir fotoğrafını çektik. Gerçekten yargı dediğimiz zaman, Şanlıurfa dediğimiz zaman e, çok acı bir gerçek ki Türkiye'deki yargının fotoğrafını özetleyen bir e, Suruç katliamıyla e, karşı karşıya kalıyoruz. Bugün Şenyaşar ailesini ziyaret ettik. Emine anne ile sohbet ettik. Yaşadığı dramı hissettik ve çok e, büyük bir acıyla e, sadece kendisi değil, ailesi değil, aslında tüm Suruç halkı, tüm Şanlıurfa'nın karşı karşıya kaldığı ve ülkenin kanayan yarası olan adaletsizlik ve adaletsizliğin adeta devlet eliyle nasıl gerçekleştirildiği ve devlet eliyle bir katliamın nasıl gölgelendiği sahnesiyle burada karşı karşıya kaldık.
E, bunun ötesinde yine Şanlıurfa dediğimiz zaman bir taraftan yoğun e, göçmen gerçeğiyle, elbette sığınmacı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bunun beraberinde getirdiği birçok sorunlar Şanlıurfa'nın taşıması gereken önemli yüklerden birisi. Ancak bu bağlamda yine özellikle üzerinde durulması gereken e, konulardan birisi olarak da şöyle Şanlıurfa'nın çocuk doğum oranlarına baktığımız zaman ülkemizde çocuk doğum oranlarının en yüksek olduğu e, bir e, bölgedeyiz. E, bu açıdan yine Şanlıurfa'yı değerlendirdiğimiz zaman dünya ülkeleri arasında gelişmişlik endeksi, gelişmişlik ölçüsü itibariyle değerlendirilen önemli bir kriter olarak doğumda anne e, ölümleri konusunun da yine Türkiye ortalamasının iki mislisinde e, olan ve Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde olan Şanlıurfa'nın da acı bir gerçeği olduğunu biliyoruz. Bu da aynı zamanda gelişmişlik durumu açısından da Şanlıurfa'nın maalesef bir gerçeği ama kaderi olmaması gereken bir durum. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın bir taraftan olağanüstü bir potansiyeli var. Olağanüstü imkanları var. Tabii tarım konusu buranın devamlı e, en önemli sorunlarından birisi. E, tarım e, alanıyla ilgili de yine nereye gidersek insanımızın önemli bir derdi bunu dile getiriyor. Bu da Şanlıurfa'nın bir gerçeği. Buna benzer birçok sorun var elbette. Bu sebepten dolayı Şanlıurfa'nın potansiyellerini, Şanlıurfa'nın zenginliklerini e, konuşmamız gerekirken daha çok Şanlıurfa'nın çok ciddi ve e, derin sorunlarını e, aşma durumuyla e, vatandaşımız e, çok kaygı içerisinde, e, geleceğiyle ilgili de e, endişeli bir biçimde e, görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Elbette e, özellikle değerli basın mensupları arkadaşlarımız e, ulusal gündemi de çok yakinen takip ediyor. Ulusal gündemde de önemli konular var. Bununla ilgili ülkemizin ekonomik tablosu gün geçtikçe daha kötüye gidiyor. Bunu e, her biriniz yakinen müşahede ediyorsunuz. Biz